الجاهلية. في ربوع المجد كنا نرفع النصر المبين، ونعيد الحق إن عبد رب العالمين. في ربوع المجد.
Raculun zelle anit tarik ve huve la yuridu illa'l hayr. Adamın biri vardır, alimdir. Alimlerin zellesi olur. Zelle ne demek? Ayağın tökezlemesi demek. At yolda giderken tökezlerse, bir adam yolda kayıp bir şey basar, dengesini kaybeder, toparlarsa ona zelle denir. Alimlerden bir tanesi ne yapıyor? Zelle yapıyor. Ama adam neyi istiyor bu zellede? Hayrı istiyor ama isabet edememiş. فَلَا يُقْتَدِي zelletihi, onun zellesine tabi olunmaz diyor. فَاِنَّهُ حَالِكٌ, çünkü o ne yapar insanı? Helak eder o zelle. Şimdi gel, İbn Abbas mutayı helal görerek ölmüş. Ulaşmamış ona o. Gel sahabeden bir cevaz buldun, yapış ona. İşte Hanifiler Darül Harp'te şu şu şartlarda faiz alınır demiş. Git o zelleye yapış. Faizi de kendine şey say. İbn Abbas riba fadılı faizden saymamış. Demiş o yasaklanan faiz değildir. Git ona yapış. O da faizin bir çeşidi. Fıkıh, inşallah fıkıh işlersek istikrarlı bir şekilde orada öğrenirsiniz. Riba fadılı faizin bir çeşididir. Yasaklanan bir çeşidi değildir demiş. Git orada ona yapış. De ki işte ben bununla da amel ediyorum. Bak her alimden bir zelle alıyorsun. Ne oluyorsun ondan sonra? Dinini yerle bir ediyorsun. O yüzden İbn Abdülber Et-Temhid'de selefin icma ettiği bir söz naklediyor. Men ecma zellatel ulema fakat cema şerre kullu. Her kim alimlerin zellelerini kendinde toplarsa şerrin tamamını kendisinde toplamıştır. Bu sözü naklettikten sonra diyor ki ümmetin bu sözde ihtilaf ettiğini duymadım, görmedim diyor. Gerçekten öyle bir söz. Ve İmam Şatibi bidat ehlinin vasıflarını anlattığı kitabı var biliyorsunuz. El-İ'tisam kitabı tafsilatlı olarak şeyi anlatıyor. Bidat ehlinin vasıflarını. Diyor ki bidat ehlinin vasıflarından bir tanesi geçmiştekilerin hatalarını din edinirler diyor. Geçmiştekilerin hatalarını din edinenler bidatçılardır diyor.